Evet, yavruları çıkardık biraz dışarı. Biraz annelerinin yanında güneş de görsünler. Hava güzel bugün.
Hadi hadi bunu tutayım. O.
Elif atma. Biraz güneş de görsünler. Hava çok güzel. Çimlerin üzerinde.
Aa, kuşuyor işte.
Hmm, şu an
Neyse kuşuyor.
bu güzel havanın tadını çıkarıyorlar.
Ama ama bu da tutunu çıkıyorlar.
Anneleri içeride bunaldığı için gece dışarı çok çıkıyor. İçeride yavruların yanında durmuyor. O zaman biz yavruları ona getirelim. Dışarıda beraber dursunlar bakalım. Biraz da böyle daha çok emzirir belki.
Ders açmayacağım.
Hoppa, bir tanesi.
Anlamayacak. Sana ablama
Evet, biraz güneşin tadını çıkarsınlar bakalım yavrular.
ders atmak. Ders atmak yok. Bu ne atmak sadece?
Evet, sırayla emiyorlar hepsi. Pırıl pırıl tüyleri de uzun tüylü yavrular. Elif de burada Max'le oynuyor. Babaları.
Ben, ben mesleğiyle oynuyorum.
Max'le mi oynuyorsun sen? Max gördüğünüz gibi çocuklarla çok iyi iletişim kuran bir köpek.
Çocuk.
Oynamayı çok seviyor. Oyun oynamayı. Max iki yaşında.
Ben mesleğiyle oynuyorum.
iki yaşında Max. Elif de onu çok seviyor. Değil mi Elif? Sen Max'i seviyor musun?
Ders atmak yok.
Max'i seviyor musun sen?
Ders atmak yok.
Evet, yok taş atmak.
Ben de sadece oynayacağım. Bu değil.